Hande. O küçük cadıyı o kadar iyi tanırım ki. Güneş onun gibi biriyle nasıl arkadaş olur anlamıyorum.
Bu zamana kadar her şeyden uzakta pırıl pırıl sakladığım kardeşim gün yüzüne çıktı. Bugünü bekliyormuş gibi hepsi başına üşüştü.
Sakin ol Yavuz. Güneş yalnız değil ki. Onun arkasında sen varsın. Ama tabii Hande'nin yanında çalışırken onu korumak zor. Emir için açık hedef haline gelir.
Canına susadıysa kardeşime bulaşsın. Onu kendi ellerimle...
Emir aptal değil. Hele o Hande. O kız şeytana pabucunu ters giydirir. Ama bu işi kanla değil, taktikle çözmen gerek.
Güneş'in buraya dönmesine izin vermemeliydim. Ama artık çok geç. Güneş'in kanı benim kanım Sanem. Bugün bana kafa tutarken onun yüzünde kendi inadımı gördüm. Güneş'i zorlarsam onu kaybederim.
Demek ki onun damarına basmadan ve daha fazla kafasını karıştırmadan bir şey yapman gerekiyor.
Ne demek bu? Ne ima ediyorsun?
Emir senin kardeşinle ilgili korkularından beslenir. Bu onu eğlendirir. Ama ya hiç korkmadığını anlarsa?
Nasıl olacakmış o?
Ne derler bilirsin. Korkularının üzerine git.
Ben bu gece evde oluruz ve bugün olanları konuşuruz diye düşünüyordum abi.
Konuşacak bir şey yok. Üç yılıma mal olan bir iftirayı konuşmak kolay değil.
Ama o iftiracı dediğin adamın kulübüne gelip eğlenmeyi biliyorsun. Abi ne yapıyoruz biz? Neden buradayız?
Ben kulübü görmek istemiştim.
Beni apar topar çıkardığın yere getirdin. Bir daha gelmeyeceksin dediğin yere.
Yanında ben varken gidemeyeceğin yer yok Güneş.
Ne demek oluyor bu?
Abini bu kıvama getirmek zorundaydım. İnan bana.
Yani sen...
Güneş. Emir büyük oynuyor. Abini kışkırtmış. Şimdi böyle bir gece herkes için iyi olacak. Hem belki onu biraz kıskandırman eğlenceli bile olabilir.
Böyle bir şey istediğimi kim söyledi sana?
Hanımlar, hadi içeri geçelim.
Hoş geldiniz. Şu arka taraftakileri görüyorsun değil mi? Onlara yeni şampanyamızın var.
Oyun istiyordun. Bak, eski kız arkadaşın da oyun istiyormuş işte.
Sarrafoğlu sıkı çalışmış ha.
Dur bakalım Engin. Çabuk karar verme. Gece daha uzun.